Günaydın. BIST 100 endeksi günü %1,31 oranında değer kazancı ile 8118,75 puandan tamamladı. Gün içinde 7797, 8118 bandında hareket eden endekste toplam işlem hacmi ise 143,5 milyar TL oldu. Dün bankacılık endeksi %0,09 düşerken sanayi endeksi %0,93 değer kazandı. Perşembe gecesi resmi gazetede yayımlanan karara göre 6 aya kadar vadeli kur korumalı mevduat hesapları için zorunlu karşılık oranı %15'ten %25'e yükseltildi. Kararın bankaların karları üzerinde baskı yaratması beklenirken bankacılık endeksinde de satış baskısı devam etti. Bankacılık endeksi gün içerisinde orta vadeli yükselen trendin bulunduğu 7350-7400 bölgesine kadar geri çekildi. Günü 7576 puan seviyesinden tamamlayan bankacılık endeksinde 7400 üzerinde dengelenmeyle yukarı yönlü olarak 5 günlük ağırlıklı ortalama 7678 hedeflenebilir. 5 günlük ağırlıklı ortalamanın geçilmesiyle bankacılık endeksinde yeniden 8000, 8350 seviyeleri test edilebilir. Diğer yandan 7350, 7400 bölgesinin aşağı yönlü geçilmesi durumunda 50 günlük ağırlıklı ortalama 7210 ve 6650 seviyeleri test edilebilir. Güne hafif artı yönde başlayan BIST 100 endeksinde açılışın ardından artan satış baskısıyla gün içinde 7797 seviyesi test edildi. 25-28 Ağustos tarihlerinde oluşan boşluğunda bulunduğu bu seviyeden gelen alımlarla güne yüksek seviyeden tamamlandı. Dünkü kapanışla birlikte kısa vadeli direnç seviyeleri olan 5, 22 günlük ağırlıklı ortalama seviyeleri 8116, 8045 seviyeleri yukarı yönlü geçiren endekste bu seviyelerin üzerinde pozitif görünüm devam edebilir. Endekste yukarı yönlü olarak 8200, 8275 ile 8400 seviyeleri takip edilebilir. BIST 100 endeksinde olası geri çekilmelerde 7900, 7800 bölgesi kısa vadeli destek olarak takip edilebilir. Bu seviyelerin altında 50 günlük ağırlıklı ortalama 7704 seviyesi test edilebilir. Dün volatilitenin yüksek seyrettiği BIST 100 endeksinde günün pozitif yönde başlanmasını beklemekteyiz. Kısa vadeli dirençlerin 8200, 8275 puanda bulunduğu endekste aşağı yönlü olarak 8045, 7900 seviyeleri takip edilebilir. Herkese sağlıklı ve bol kazançlı bir gün dileriz.